Fotoğrafları ortaya çıktı. Ekrem İmamoğlu'nun A takımından özel jette uyuşturucu ve kumar partisi. İş insanlarını haraca bağlayan yapının önde gelen isimlerinden Fatih Keleş ve firari iş insanı Murat Gülibrahimoğlu, Ekrem İmamoğlu'nun da kullandığı belirtilen özel jet üzerinden çeşitli yurt dışı seyahatleri gerçekleştirdi. Özel jetle Kıbrıs ve Londra başta olmak üzere V I P uçuşlar yapıldığı, bu uçuşların bir bölümünde uyuşturucu, fuhuş ve kumar organizasyonları düzenlendiği öne sürüldü. Rabia Karaca ve şarkıcı Selen Görgüzel'in savcılığa teslim ettikleri cep telefonundan uyuşturucu partilerinin görüntüleri çıktı. Telefonlardan çıkan fotoğraf ve görüntülerde özel jet içinde çekilmiş kareler bulunduğu ve bu karelerde Fatih Keleş'in yer aldığı iddia edildi. Ayrıca Keleş'in sevgilisi olduğu öne sürülen Ayşe Sağlam'ın özel jet içinde şampanyalı fotoğraflarına da ulaşıldı. Adli kontrolle serbest bırakılan Selen Görgüzel ifadesinde Emel Müftüoğlu'nun kendisi üzerinden para kazanmış olabileceğini ancak kendisine herhangi bir para verilmediğini söylemişti. Görgüzel ayrıca Murat Gülibrahimoğlu'nun özel jette gizli bir odada kızlarla kumar oynadıklarını da belirtti.